Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on altı ve on yedinci yüzyılda medrese öğrencilerinin çıkardığı isyanların genel adıdır? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ki Celali isyanları, merkez isyanları yani Yeniçeri isyanları ve Suhte isyanları mevcuttu. Bu süreçte Suhte isyanları öğrencilerin çıkarmış olduğu isyanlardı arkadaşlar. İşsizlik gibi problemlerle isyan etmişlerdi. Bu yüzden cevabımız tabii ki D şıkkı olacak. Celali Anadolu'da çıkan ayaklanmalardı arkadaşlar. Genellikle ekonomik meseleler yüzünden çıkmıştı. Kapıkulu ordusunu biliyorsunuz arkadaşlar, merkez ordusudur Osmanlı'nın. Eyalet ise Beylerbeyi tarafından yönetilen yönetim birimidir. İltizam ise Osmanlı devlet gelirlerinin belli bir bedel karşılığında kişilere devredilmesiydi. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? on yedinci yüzyılda ekonomik sıkıntılar sebebiyle toprağını terk eden köylüler, tımarı elinden alınan sipahiler, suhteler, ücretli askerler devletin imtiyazlı yapısına girmek için isyan etmiştir. Celali isyanları diye adlandırılan bu olaylar daha çok eşkıyalık hareketi şeklinde olmuştur. İsyana katılanlar bir gün Celali iken ertesi gün devlet hizmetinde bir görevli veya itaatli bir reaya olabilmiştir. Aynı şekilde isyancı liderler de bir gün eşkıya başı iken ertesi gün itibarlı sancak beyi haline gelebilmiştir. Peki arkadaşlar bakalım. İsyancıların Osmanlı rejimine karşı çıktı. Arkadaşlar aslında ekonomik sıkıntılar sebebiyle isyan ettiklerini görüyoruz. Ancak bu isyanlar rejim karşıtı değildir. Rejim dediğimiz şey yönetim biçimidir. Yani Osmanlı yönetim için biliyorsunuz ki monarşi, tek kişi bir yönetim ve saltanat sistemi aslında. Dolayısıyla burada rejim karşıtı bir durum söz konusu değil. Monarşiyi değiştirelim, yönetim biçimimiz farklı bir şey olsun gibi bir düşünceyle çıkmıyor. Sadece kendi isteklerini alabilmek amacıyla isyan ediyorlar. Bu yüzden birinci öncülümüz olmaz. Osmanlı toprak sisteminde bozulmaların görüldüğü, özellikle arkadaşlar tımar sisteminde bir takım bozulmalar olduğunu, ekonomik sıkıntılar olduğunu, insanların topraklarını terk ettiğini görüyoruz. Tabii ki Osmanlı toprak sisteminde bozulmalar vardır diyebiliriz. İsyancılara devletin taviz verdiği. Bakın arkadaşlar, isyancı liderler bir gün eşkıya başı iken ertesi gün itibarlı bir sancak beyi haline gelebilmiş. Bu da tabii ki devletin taviz verdiğini gösterir. İsyancılara ceza vermek yerine onlara aslında adeta bir rüşvet vererek durdurmaya çalışmışlar. Ancak tabii ki bu başarılı bir yöntem değildir arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de tabii ki doğru olur. Bu taviz vermektir. Bu sebeplerle cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olur. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? otuz yıl savaşları dolayısıyla Avrupa'da durumun iyice karıştığı sırada Osmanlı Padişahı ikinci. Osman, Lehistan üzerine sefere çıkmış ancak ikinci Osman'ın askere az bahşiş vermesi, ulemanın arpalıklarını kesmesi gibi sebeplerle özellikle Kapıkulları savaşta başarı gösterememiştir. Bundan dolayı ikinci Osman Kapıkulu ocaklarını kaldırmak istemiştir. Bakalım.
Yeniçerilerin Lehistan'a destek verdiği. Hayır arkadaşlar, Lehistan'a bir destek vermemişler ama savaşta da bir başarı gösterememişler. Bu yüzden A şıkkı olmaz. Osmanlı maliyesinin açık verdiği. Burada arkadaşlar Osmanlı maliyesinin açık verdiğine dair bir bilgi yok. Sadece ikinci Osman'ın e, ulemanın arpalıklarını kesmesi ya da az bahşiş vermesi durumları söz konusu. Biz buradan Osmanlı maliyesi açık vermiştir diyemiyoruz. İkinci Osman'ın cihat ve gaza düşüncesinden vazgeçtiği. Hayır tabii ki arkadaşlar, o gaza ve cihat düşüncesine devam etmiş fakat e, asker başarı gösterememiş. Dolayısıyla bu da olmadı. Yönetimde ıslahat düşüncesinin oluştuğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki. Islahat nedir arkadaşlar? Yeniliktir, iyileştirmedir. Burada gördüğünüz gibi ikinci Osman Kapıkulu ocaklarını kaldırmayı istemiş. Yani bunu planlamış, bunu düşünmüş. Yönetimde bir ıslahat düşüncesi ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Çünkü ordu arkadaşlar savaşta başarı gösteremiyor. Avrupalıların Osmanlı'ya karşı ittifak kurduğuna dair de bir bilgi yok. Burada sadece Lehistan'la yapılan bir mücadeleden bahsedilmiş. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Osmanlı Devleti'ndeki bu uygulamanın durumlarından hangilerinin üzerinde etkili olduğu söylenebilir? on yedinci yüzyılda tımarlı sipahilerin geri hizmetlerine alınmaları üzerine taşradaki asker ihtiyacı vezir ve valilerin mahiyetindeki Saruca, Sekban ve Levent gibi sadece savaş döneminde maaş alan düzensiz kuvvetlerle karşılanmıştır. Bakalım arkadaşlar, barış zamanlarında başıboş kalan düzensiz birliklerin isyan çıkarmasına yol açacak bir durum mu? Tabii ki. Çünkü sadece savaş zamanında maaş alıyorlar. Barış döneminde arkadaşlar e, düzensiz bir birlik olduklarından dolayı serbest kalmış oluyorlar ve bu da onların isyan etmesine sebebiyet verecektir. Dolayısıyla birinci öncülümüz tabii ki doğru olur. Avrupa tarzı ıslahat girişimlerinin başlatılması. on yedinci yüzyılda Avrupa tarzı ıslahat girişimleri yoktur arkadaşlar. Bu durum on sekizinci yüzyılda ortaya çıkacak. Dolayısıyla olmaz. Şehzadelerin sancaklarda görevlendirilmesi uygulamasına son verilmesi. Arkadaşlar yukarıda bahsedilen durumunda tabii ki şehzadelerin sancağa gönderilmesiyle bir ilgisi yoktur. Bu sebeple üçüncü öncülümüz de olmadı. Bu yüzden cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olur. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde meydana gelen durumlarından hangilerinin devlet otoritesinin sarsılmasına yol açtığı söylenebilir? Bakalım. Sancağa çıkma uygulamasının terk edilmesi tabii ki merkezi otoriteyi bozar arkadaşlar. Çünkü sancağa çıkmadıklarından dolayı şehzadeler yönetim tecrübesinden mahrum kalmışlardır ve sadece saraylarda eğitim almışlardır. Bu da onların iyi bir yönetici olmasını engellemiştir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Valide sultanlar ve saray ağalarının devlet işlerine karışması, bu da arkadaşlar padişahın otoritesini doğrudan olumsuz yönde etkilemiş, karar alma mekanizmasını aslında olumsuz etkilemiştir. Dolayısıyla tabii ki devletin otoritesinin de sarsılmasına yol açmıştır. Tımar topraklarının liyakatsiz kişilere verilmesi, yani layık olmayan kişilere verilmesi tabii ki tımar sistemini bozmuş arkadaşlar. Bu durum bir takım isyanların çıkmasına, köylünün toprağını terk etmesine neden olmuştur. Dolayısıyla devletin otoritesi tabii ki sarsılmıştır. Bu sebeplerle cevabımız bir, iki ve üç, yani E şıkkı olur.
Osmanlı Devleti'nde meydana gelen bu durum aşağıdakilerden hangisinde bozulmaların olduğunun göstergesidir? Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda Anadolu'da Celali ayaklanmalarının meydana gelmesi, iltizam sisteminin yaygınlaşması, reayanın çift bozan olması sonucunda üretimin düşmesi gelişmeleri meydana gelmiştir. Arkadaşlar bu durumun temel sebebi tabii ki dirlik sisteminin bozulmasıdır. Dirlik sistemi Osmanlı'nın toprak sistemidir. Topraklar hassa, zeamet ve tımar olmak üzere üçe ayrılmıştı ve bir toprak sistemi oluşturulmuştu. Anadolu'da Celali isyanlarının meydana gelmesi tabii ki tımar sistemini doğrudan olumsuz yönde etkileyecek, köylünün toprağını terk etmesine neden olacaktır arkadaşlar. Ve tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte topraklar iltizama bırakılmıştı. İltizam sistemi yaygınlaşmıştı. Belli bir bedel karşılığında topraklar kişilere devredilmişti ve reaya çift bozan oldu arkadaşlar. Bu dediğimiz şey toprağını terk etmesi demektir zaten. Toprağını ekip biçmeyi bırakmıştı. Bu durum tamamıyla dirlik sistemi yani Osmanlı'nın toprak sistemindeki bozulmalarla alakalıdır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız elbette A şıkkı olur. İstimalet politikası hoşgörü politikasıydı. Kapıkulu Ocağı Osmanlı'nın merkez ordusu arkadaşlar. Saltanat sistemi Osmanlı'nın yönetimi. Kalemiye örgütü ise biliyorsunuz ki Osmanlı'da alınan kararların yazılması ya da bir takım e, devlet kararlarının başka devletlere iletilmesi noktasında etkili olan örgüttür diyebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin bozulmasının nedenleri arasında gösterilemez? Tımar sistemi bir toprak sistemiydi arkadaşlar. Toprakların vergi gelirleri Osmanlı Devleti'nde yararlılık gösteren insanlara veriliyordu. Bu sayede o topraklarda hem ekme, biçme işleri kontrol altına alınmış olunuyordu. Hem de arkadaşlar elde edilen gelirlerle asker yetiştiriliyordu. Aslında Osmanlı maliyesi için oldukça önemli bir sistemde diyebiliriz. Bakalım şimdi. Tımarların saray görevlilerinin eline geçerek özel mülk veya vakfa dönüştürülmesi tabii ki etkilidir. Tımar sisteminde normalde arkadaşlar özel mülk gibi bir durum söz konusu değildi. Topraklar devlete aitti. Burada artık zamanla saray görevlileri toprakları ele geçirmiş, kendi malları gibi kullanmaya başlamışlardır. Bu da tabii ki tımar sistemini bozmuştur. Dirliklerin parayla alınıp satılır hale gelmesi. Dirlik dediğimiz şey yine arkadaşlar topraktır. Dolayısıyla tabii ki doğru. Enflasyon, artış ve paranın değer kaybetmesi yine tımar sistemini bozacak bir durumdur arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum vardı. Tımar sisteminde topraklar ekilip biçiliyordu. Enflasyonla birlikte köylü toprağını terk etmeye başlayacak. Toprakları ekip biçmeyi bırakacak. Aynı zamanda daha az ürün ortaya çıktığı için enflasyon daha da artacak. Ürünlerin fiyatı daha da artacaktı. Dolayısıyla C şıkkı tabii ki doğru olur. Kapıkulu askerlerinin maaşlarının zamanında ödenmemesi. Arkadaşlar tımar sisteminde yetişen askerler cebelüdür. E, tımarlı sipahiler vardır. Kapıkulu askerleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Kapıkulu askerleri merkez ordusudur. Onların çıkarmış olduğu isyanlar merkez isyanları ya da İstanbul isyanları olarak e, tarihe geçmiştir. Tımar sistemiyle bir ilgisi yoktur. Bu yüzden D şıkkı tabii ki olmaz.
Maaşları ödenmeyince onlar sadece isyan çıkarmıştır diyebiliriz. Tımar sistemini bozacak bir durumla karşı karşıya kalamazlar çünkü alakaları yok. Sipahilerin gösterişli yaşama arzusu ve çok para kazanma hırsı, dediğimiz gibi tımar sisteminde etkili olan tımarlı sipahiler arkadaşlar. Tabii ki E şıkkında verilen durumda tımar sisteminin bozulması noktasında etkili olmuştur. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? on ikinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde meydana gelen İstanbul ayaklanmalarında Yeniçeri ulufelerinin ayarı düşük akçeyle ödenmesi, bazı devlet adamları ile saray kadınlarının etkileri ve isyancıların istediklerini elde etmeleri gibi nedenler etkili olmuştur. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlıların mali bunalım yaşadı. Bakın gördüğünüz gibi ayarı düşük akçe kullanılmaya başlanmış arkadaşlar. Yani paranın içerisindeki değerli madenler düşürülmüş. Bu da tabii ki Osmanlı'nın mali bir bunalım içerisinde olduğunu bize gösterecektir. Dolayısıyla doğru. Yeniçerilerin devlet içerisinde güçlerini artırdığı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Yeniçeriler e, ayaklanma çıkarmışlar. İstanbul ayaklanmalarını meydana getirmişler. Ayarı düşük akçe ile maaş aldıklarından dolayı. Bu noktada bazı devlet adamları ve saray kadınları da aslında Yeniçerilerin tarafında yer almış diyebiliriz. İsyancıların istediklerini elde etmeleri e, noktasında etkili olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla Yeniçerilerin devlet içerisinde gücünü arttırdığını tabii ki ifade edebiliyoruz. Ayaklanmaların devletin egemenlik anlayışını değiştirdi. Egemenlik anlayışı dediğimiz şey yönetim biçimidir arkadaşlar. Osmanlı'da tek kişili bir yönetim var biliyorsunuz ki, yani monarşi var diyebiliriz ve saltanat sistemi var. Babadan oğula bir geçiş sistemi var ya da Ekber Verşet sistemiyle hanedanın en büyük üyesi tahta geçebiliyordu. Ancak Yeniçerilerin çıkarmış olduğu isyan bunu değiştirmiyor. Yeniçeriler padişah değişikliğinde etkili oluyor arkadaşlar. Ancak yönetim biçimi aynı. Yani egemenlik anlayışında herhangi bir değişim yok. Bu sebeple üçüncü öncülümüz olmaz. Bu yüzden cevabımız bir ve iki, yani B şıkkı olur. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti bazı muhalif hareketlerle uğraşmak zorunda kalmıştır. Bu yüzyıllarda Osmanlı Devleti bir taraftan Avusturya ve İran ile savaşırken diğer taraftan da iç isyanlarla mücadele etmiştir. Bu isyanlar merkezde Yeniçeri, Anadolu'da Celali ve Suhte isyanlarıdır. Bakalım arkadaşlar. İçte ve dışta bazı tehditlerle karşılaşıldı. Evet, dışarıda Avusturya ve İran'la mücadele varken içeride de isyanlar var. Dolayısıyla A şıkkı tabii ki doğru. Eğitim sisteminde bozulmaların meydana geldiği. Arkadaşlar Suhte isyanlarını çıkaranlar öğrencilerdir. Dolayısıyla eğitim sisteminde de bozulmaların olduğunu ifade edebiliriz. Başkentte güvenliğin bozulduğu. Başkentte arkadaşlar Yeniçeri isyanları var, merkez isyanları var. Dolayısıyla güvenlik tabii ki bozulmuştur. Çünkü askerler isyan ediyor. Devlet otoritesinin sarsıldığı. Evet arkadaşlar bakın her yerde isyan var. Yani eğitimde var, Anadolu'da var, Yeniçerilerin çıkarmış olduğu merkez isyanları var. Bu tabii ki devletin otoritesini Sıcaktır. Ancak yenilik taraftarlarının sayısının arttığını verilen bilgilerden tabii ki çıkaramayız. Aksine arkadaşlar Osmanlı Devleti çok fazla muhalif grupla mücadele etmek zorunda kalmış. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti içine düştüğü ekonomik buhran sebebiyle nakit para ihtiyacını aşağıdakilerden hangisiyle karşılamaya çalışmıştır? Arkadaşlar tabii ki iltizam sistemiyle karşılamaya çalışmıştır. İltizam sisteminde Osmanlı vergi gelirleri belli bir bedel karşılığında kişilere devredilirdi. Yani kişiler aslında vergi gelirlerini belli bir bedel karşılığında Osmanlı'ya nakit olarak verir, daha sonra kendileri vergi toplardı. Bu sistem iltizam sistemiydi. Bu sayede Osmanlı nakit para ihtiyacını doğrudan karşılamış olurdu. Bu yüzden cevabımız tabii ki A şıkkı olacak. Devşirme sistemi biliyorsunuz ki özellikle Hristiyan çocukların küçük yaşlarda alınıp yetiştirilmesi. Dirlik Osmanlı toprak sistemiydi arkadaşlar. Has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılırdı. Lonca esnaf teşkilatıydı. Kapıkulu ise Osmanlı'nın merkez ordusuydu. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde Köprülü Mehmet Paşa saraya sunacağı bütün tekliflerin kabul edilmesi, devlet memurlarının görevlendirilmesinde serbestçe hareket edebilme ve kendi hakkında bir suçlama olursa savunmasının alınarak kararın verilmesi gibi şartları kabul ederek sadrazam olmuştur. Yani sadrazam olurken arkadaşlar bir takım şartlar sunmuş. Bakalım şimdi öncülerimize. Köprülü Mehmet Paşa rahat bir çalışma ortamı oluşturmaya çalışmıştır. Evet, kendisi için arkadaşlar rahat bir çalışma ortamı oluşturmuş. Çünkü devlet memurlarının görevlendirilmesine serbestçe hareket edebilecek, kendisi hakkında bir suçlama olursa önce savunması dinlenecek. Bu gibi durumlar onların, e, onun daha rahat çalışması açısından oldukça önemli. Dolayısıyla doğru. Osmanlı Devleti Köprülü Mehmet Paşa'nın çalışmalarıyla siyasi istikrara kavuşmuştur. Bu durumu tabii ki ifade edemiyoruz arkadaşlar. Çünkü Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazam olmasından sonra neler yaşandığını bilmiyoruz. Paragrafta bize bu konu hakkında bilgi verilmemiş. Dolayısıyla ikinci öncülümüz olmaz. Köprülü Mehmet Paşa Avrupa tarzı ıslahat hareketlerine girişmiştir. Peki burada Avrupa tarzı bir ıslahat yaptığına dair bilgi var mı? Yok değil mi arkadaşlar? Sadece sadrazam oluş aşamasından bahsedilmiş. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de olmaz. Paragrafımızda bu konu hakkında da bilgi verilmemiş. Bu yüzden cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu sürecin meydana gelmesinde etkili olan nedenlerden biri olduğu söylenemez? on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde Anadolu köylüsünün büyük bir kısmı mallarını ve hayvanlarını bile yanlarına almadan köylerini terk etmiştir.
Büyük kaçkın olarak adlandırılan bu göç hareketlerinde toprağa bağlı olan ve vergi ödeyen köylüler olmuştur. Bakalım Osmanlı Devleti'nin saltanatla yönetilmesi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti zaten başından beri saltanatla yönetiliyordu. Bu neden on altıncı ve on yedinci yüzyılda böyle büyük bir göç dalgasına neden olsun ki? Olmaz değil mi? Bu yüzden A şıkkı tabii ki olmaz arkadaşlar. Yani yaşanan büyük kaçkının bununla bir ilgisi yoktur. Celali adı verilen isyanların çıkması tabii ki olur arkadaşlar. Özellikle Celali eşkıyaları köyleri basmıştır arkadaşlar. İnsanlar da bu yüzden zaten mallarını ve hayvanlarını dahi almadan göç etmişlerdir. Dolayısıyla doğru. Vergi yükünün ağırlaşması. Evet arkadaşlar, Osmanlı uzun süreli savaşlara girdiği için vergi yükünü aslında halka bindirmişti diyebiliriz. Bu da Anadolu halkının, köylünün e, köylerini terk etmek zorunda kalmasına neden olmuş. Vergilerini ödemek istemedikleri için arkadaşlar bu şekilde göç etmişlerdir diyebiliriz. Bu yüzden doğru. Anadolu'ya bazı liyakatsiz yöneticilerin atanması. Tabii ki liyakatsiz yani layık olmayan, başarısız yöneticilerin atanması da halkın bu şekilde toprağını terk etmesine neden olmuştur. İran ile yapılan savaşların uzun sürmesi. Evet arkadaşlar, aslında yapılan savaşlar vergi yükünü artırmıştır. Bu da tabii ki büyük kaçkına da neden olmuştur diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.